Tamam. Evet. Ma- maçı başlattım. Evet. İskit Arena'da Ayvalık ÖİSK'le İskit F K karşı karşıya. Şuraya geliyor. Süper E S A Lig'de on altıncı haftanın ilk maçı. İskit F K Ayvalık Özel İdare Spor Kulübü. İskit Futbol Kulübü'nün kadrosu ve ilk on biri ekranlarınızda. Bu da Ayvalık Özel İdare Spor Kulübü'nün kadrosu ve on biri. Maç şimdi başlayacak. Evet, hazırlanıyoruz. Ve maç başladı. Evet, Talas Göktü, Roberto Gomez, Kemal Tuğrul, Roberto Gomez pas, Rediso Silva. Evet, Almoez Ali, Red, Rediso Silva tekrar. Evet, Almoez Ali, pas, Tar Tardal Doğan, şut ve gol! İskit F K maçın başında bir sıfır öne geçiyor. Doko günün ilk golünü atıyor. Maçta bir sıfır öne geçiyor İskit F K. Böyle ilerlendi. Güzel orta açıldı ve gol böyle oldu. Evet. İlk golü yedinci dakikadan gördük direkt. Evet, Cengiz Kökçü ilerliyor. Evet, Cengiz, Cengiz Kökçü'den Kronoş'a pas derken top Fernandes'te. Evet, Doko, Fernandes derken ta taç İskit F K'nın. Evet, Fernandes, Togay Taceddin, Doko, pas, Taradal Doğan derken Olorkos azaldı. Evet, Cengiz Kökçü, Pizzi, Fernandes, Pizzi Fernandes derken yani evet, Fernandes, normal Fernandes bu. Evet, şey Kemal Tuğrul.
Tuğrul'dan Fernandes derken alındı. Evet. Krivonic, Halil Yakupoğlu. Pas. T T Tele Santos. Gol geliyor mu yoksa? Hayır. Evet. Roberto Gomez. Fernandes. Dez ilerliyor. Pas. Almoez Ali. Pas Doko. Evet. Tekrar Almoez Ali. Evet. Pas Fernandes dışarı. Evet. Halil Yakupoğlu. Bol'dan Kırkırnovic aldı. Pas. Tele Santos. Evet. Kemal Tuğrul derken Olani Sereniyor. Pas. Tele Santos dışarı. Tele Santos kaçırıyor. Sayın seyirciler. Evet. Orandek pas. Degajını kullandı. Evet. Talas Göktü. Al Almoez Ali. Talas Göktü. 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 Tam anlayamadım onu da. Halil Yakupoğlu. Olani Senerio. Evet. Taradal Doğan. İlerliyor. Evet. Doko. Derken Krinovic aldı. E, top, top, top tekrar Doka'da. Cengiz Kökçü. Evet. Krinovic. Tele Santos ilerliyor. Tele Santos. Pas. Krivonic. Derken Talas Göktü te tekrar aldı ve artı bir ilave süre verildi. Evet. Rediso Silva ilerliyor. Derken ilk yarı bitti sayın seyirciler. İskit F K bir, Ayvalık Ö İ S K sıfır. Evet, ikinci yarı için başlıyoruz. Ve ikinci yarı başladı. Evet, Talas Cebe, Halil Yakupoğlu, Olorko Siernas, İsmail Bayramoğlu ileri, Olanis Senerio'dan. Evet, Talas Göktuğ ilerliyor hala. Evet, Cengiz Kökçü aldı. Yan, yan, yandan bir ilerleyiş var. Kriv, Krivonic derken top Kemal Tuğrul'da. Evet, Pizi Pizi alamadı topu. Evet, Doko, Taradal Doğan da derken dön Cengiz Kökçü aldı. Krivonic ilerliyor. Krivonic.
Evet, Akif Ramazanov pas. Cengiz Kökçü orta G G gelir mi? Ama ama başarı başarısız oluyor. Top top S orandaki geldi. Evet. Rediso Silva Pizzi aldı. Olani Seseneriyo. Taradal Doğan ilerliyor. Evet. Togay Gay Taceddin. Evet. Fernandez. Des. Krivonic. Pizzi. Zi Doko. Ko Telesantos. Tos ilerliyor hala. Ha, evet. Telesantos. Hrivonic, Telesantos, Akif Ramazanov tekrar Te, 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 Telesantos derken Torpes aldı. Taradal Doğan, Almoez Ali, Ali, Rediso Silva, Va, Pizzi, Torpeste, Peste, Kemal Tuğrul. Tuğrul iler, ilerliyor hala zaman kazanmak için. Foul. Evet. F F Fernandez kullanacak. İskit F K'da değişiklik var. Ve maç bitti. Ayvalık Öizk'in on beş maçlık yolu. Ayvalık Öyüsk kaybediyor. İskit F K bir, Ayvalık Öyüsk sıfır.